Merhaba arkadaşlar. Biz boş zamanlarda kitap okurum yanlışıyla büyüdük maalesef. Oysa kitap okumak pasif zaman işi değil, aktif zaman işidir. Onun için de kitap okuma, yani öğrenmeye ciddi bir şekilde vakit ayırmamız gerekiyor. Hatta verimli vakit ayırmamız gerekiyor. Hatta zihnin en berrak olduğu, işte sabah namazları sonrası gün doğmadan, zihin henüz yorulmamışken, bu birçok yazar için, birçok nitelikli okuyucu için önemli bir zaman dilimidir. Bunu yapabildiğimiz zaman ancak bilginin gerçek künhüne varabiliriz. Bu da önemli bir şeydir. Çünkü bu karakteristik bir özellik de katıyor bir yerden sonra kişiye. Eve mahkum olduğumuz bu salgın dönemlerinde, bu virüs günlerinde dilerim kendimize dönmekle birlikte kitaplara da döneriz inşallah. Evde kal, kitap oku. Okumak güzel şey. Eminim siz de seveceksinizdir. Kalın sağlıcakla.